Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala bedrud duca Muhammed. Sallu ala şemsi zuha Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibil kulubina Muhammed. Sallu ala mürşidina Muhammed. Sallu ala nurul huda Muhammed. El evveli Allah, el ahiri Allah, el zahiri Allah, el batinu Allah, hayrihi ve şerrihi minnallah. Men kâne fî kalbihi Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uhdete min lisani yefkahu gavli ufevvuz emri illallah vallahu basirul bil ibad. Subhaneke la ilmi lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilmi lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilmi lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşini evde, işini işte, nefsini kapının eşiğinde bırak da gir içeriye diyor Rabbi Zülcelal Hazretleri. Eşlerini evde bırakıp gelenlerden eylesin. Efendim, kovulmuş olan şeytanın şerrinden bizleri emin eylesin. İsmi Pak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Havz-ı Kevser başında bizleri komşu ihsan eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nudiye lissalat, namaz için çağrıldığınızda min yevmil cuma, cuma günü fes'ev, koşun, illa zikrullah, Allah'ı anmaya ve zurul bey'a, alışverişi de bırakın. Zalikum, bu hayrun, daha hayırlıdır. Leküm, sizin için, in kuntum talemun, bilirseniz. Feyza guzite, kılındı mı es-salatu, namaz, fenteşiru, dağılın, fil ardı, yeryüzüne, vebtegu, arayın, min fazlullah, Allah'ın lütfundan, veskurullah, Allah'ı zikredin, kesiren, çokça. Leallekum tuflihun, kurtuluşa eresiniz.
Ve izâ ra'av gördükleri zaman ticaretin bir ticaret ev lehven eğlence veya ehvenin fezû koşup gittiler ileyha ona ve terekuka seni bıraktılar da gaimen ayakta kul de ki ma indallah Allah'ın katında hayrun daha hayırlıdır minnel heva eğlenceden ve minnel ticaretin ticaretten vallah hayrun en hayırlıdır Allah razıgın rızık verenlerin en hayırlısıdır. Bu sureyi hemen hemen her hafta yaşıyoruz tabi hepimiz. Halk arasında yine Cuma suresi diye bahsedilen ve bize cuma günü ne yapmamız gerektiğini Allahu Teala bize anlatırken bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ayakta bırakmış gitmişlerdi. Bugün biz nefsimizi veyahut camide Allah'ı anmaktan bırakıp gidenleri nasıl da görüveriyorsunuz değil mi? Halbuki Allahu Teala beni anın diyor. Cuma günü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kimse perşembeden tıraşını olur, tırnaklarını keser, efendim cuma salasıyla birlikte de efendim eğer müsaitse gusül ederse veya perşembeden cuma niyetiyle gusül ederse o hafta ve bir günü ona bağışlanır ve affedilir diyor. Kişi bağışlanır. Cuma gün öyle bir saati vardır ki o cuma saatine evvelen bunları anlatalım. Sonra ayet-i celleyi inşallah Rabbim fehmettirsin. Biz de bize anlatıp hayatımıza tatbik edip yaşayalım. Öyle bir saat vardır ki diyor efendim o saatte edilen duaları Allah asla ve ketta reddetmez. Ona icabet eder. Bir cuma saatinde efendim Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin imamı eşliğinde efendim namaz eda edilirken bir hayvan köpek efendim havlıyor. Bayağı bir ses çıkartıyor. Bir anda hayvanın bir efendim bir sesi vıyık dediğiyle dönüverdiği. Yani namazda hissedilir şekilde bir acı çekerek bir ses çıkarttığı duyuluyor. Sonra namazdan sonra bakılıyor ki köpek ölmüştür. Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim ona beddua etti? Sahabe diyor ki ya Resulallah ben ettim. Nasıl beddua ettin? Allah'ım senin büyük isimlerinle sana yalvarıyorum. Sen bu köpeğin çenesini kes, ruhunu kabzet gibi.
Beddua ediyor yani. Yapmasaydın iyiydi. Allahu Teala'nın bu dua ismi azamıdır diyor. Yani ama o saate dek geldi, o duayı da etti. Saf ve inançlı bir kalple, asıl bakın inançtır. İnançtır. İmanın özü inançtır. İlim sonradan öğrenilen ve hayata tatbik edip imanın olgunlaşmasını sağlayandır. Aksi değildir bakın. Elbette biz şimdi ayeti yenice okuduk, anlamaya çalışıyoruz. İlk hadislerini sunuyoruz ama öyle bir saattir ki diyor, o saatte Allah kimsenin duasını reddetmez. O duasına icabet eder. İsmi Azam duası sebepti. O büyük ismiyle zikretti. Allah'a da el açtı, dua etti. Şimdi bizim Müslüman anlıyor ki şimdi dağılın, hayırlısından rızık arayın deyince insan rızkı bitmeden ölmez kardeş. Allahu Teala yine buyuruyor. Ben sizi ummadığınız yerden de rızıklandırırım. Siz korkmayın yani. Eğer o rızık varsa siz dağ başına otursanız sizi Allahu Teala o rızıkla rızıklandıracak. Hiç şüphe etmeyin. Kesinlikle böyledir. Ama asıl rızık namazdır, nimettir, oruçtur. En büyük nimet imandır. O imanı size verdiyse Allah, yatın kalkın şükredin, iman edin. Yani hamd edin. İman ettiyseniz, o imanı verdiyse Allah, büyük bir nimete gark oldunuz. Dünyada en büyük zenginliğe gark oldunuz. Bunu bilin. Dünyanın en zengin insanı sizsiniz. Eğer bir vakit namazdan uzaklaştıysanız, dünyanın en fakiri, en kötü insanı sizsiniz. Çünkü dünyanın hiçbir parasıyla hiçbir şekilde bir rekat namazı satın alamazsınız. Geride döndüremezsiniz. Kaza ederim hocam. İlk saatindeki kılınan namaz gibi olmaz kardeşim. Sen hele bir de buna kayıtsız kaldın da ben buna kaza ederim diye inandıysan, vah sana, vahlar sana. Yazık sana, yazıklar sana. Bu değil, bitmez, tükenmez. Öyle ki o cuma gününü cuma salasından yüz çeviren insandan Allah yüz çeviriyor. Bakın diyor ki Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, cuma namazını ancak Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytanın sevgilileri, gözdeleri kılmaz. Onlar yüz çevirir. Gidersiniz cemaate, kabul olmadığını söylüyorsanız, şu imamın arkası fasıktır, bu imam böyledir, imam araştırmayın, imamda hata soruşturmayın, hadis-i şerifler böyle.
Sen imamın fasık olduğunu veya sakat olduğunu, sıkıntılı olduğunu nereden araştırdın? Araştırmayın. Hani Müslümanlar araştırmayacaktı. Müslüman Müslümanın açığını örtendi. Edep yeri açıldığında diyor Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe zamanında açıldı. Efendim hanımlar güldü. Ondan sonra cemaat imamlarına üzerine izar aldılar, elbise aldılar. Sizden bir kardeşiniz bir kardeşinizin edep yerini görse açar mı dedi. Örter dedik. Biz ne yazık ki bugün örterken bile ona açaraktan kanıtlar getirerek Müslümanım diyenler birbirinin açığını hiç düşünmeden nasıl daha fazla açarım? Ben ona şöyle iyilik yaptım ama asil adam da şöyle yapardı gibi lakırtılarla Müslümanları birbirine düşüren Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytan nasıl zevkleniyordur değil mi? Bakın Müslüman birbirinin açığını örten olacak. Cuma günü nimetlendiğinde cuma namazına salası verildi. Ezan hoca diyor mihraba, minbere çıkana kadar melekler kapıdan gireni yazar diyor Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulüne Muhammed. Sallu ala bedrud duca Muhammed. Sallu ala şemsi zuha Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibil kulubina Muhammed. Sallu ala mürşidina Muhammed. Sallu ala nurul huda Muhammed. El evveli Allah, el ahiri Allah, el zahiri Allah, el batinu Allah, hayrihi ve şerrihi minnallah. Men kâne fî kalbihi Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uhdete min lisani yefkahu gavli ufevvuz emri illallah vallahu basirul bil ibad. Subhaneke la ilmi lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilmi lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilmi lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eşini evde, işini işte, nefsini kapının eşiğinde bırak da gir içeriye diyor Rabbi Zülcelal Hazretleri. Eşlerini evde bırakıp gelenlerden eylesin. Efendim, kovulmuş olan şeytanın şerrinden bizleri emin eylesin. İsmi Pak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Havz-ı Kevser başında bizleri komşu ihsan eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nudiye lissalat, namaz için çağrıldığınızda min yevmil cuma, cuma günü fes'ev koşun illa zikrullah, Allah'ı anmaya ve zurul bey'a, alışverişi de bırakın. Zalikum bu hayrun daha hayırlıdır. Leküm sizin için in kuntum talemun bilirseniz. Feyza guzite kılındı mı es-salatu namaz fenteşûru dağılın fil ardı yeryüzüne vebteğu arayın min fazlullah Allah'ın lütfundan veskurullah Allah'ı zikredin kesiren çokça. Leallekum tuflihun kurtuluşa eresiniz. Ve izâ ra'av gördükleri zaman ticaretin bir ticaret ev lehven eğlence veya ehvenin fezû koşup gittiler ileyha ona ve terekuka seni bıraktılar da gaimen ayakta kul de ki ma indallah Allah'ın katında hayrun daha hayırlıdır minnel heva eğlenceden ve minnel ticaretin ticaretten vallah hayrun en hayırlıdır Allah razıgın rızık verenlerin en hayırlısıdır. Bu sureyi hemen hemen her hafta yaşıyoruz tabi hepimiz. Halk arasında yine Cuma suresi diye bahsedilen ve bize cuma günü ne yapmamız gerektiğini Allahu Teala bize anlatırken bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e nasıl ayakta bırakmış gitmişlerdi. Bugün biz nefsimizi veyahut camide Allah'ı anmaktan bırakıp gidenleri nasıl da görüveriyorsunuz değil mi? Halbuki Allahu Teala Beni anın diyor. Cuma günü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kimse perşembeden tıraşını olur, tırnaklarını keser, efendim cuma salasıyla birlikte de efendim eğer müsaitse gusül ederse veya perşembeden cuma niyetiyle gusül ederse o hafta ve bir günü ona bağışlanır ve affedilir diyor. Kişi bağışlanır. Cuma gün öyle bir saati vardır ki o cuma saatine evvelen bunları anlatalım. Sonra ayet-i celleyi inşallah Rabbim fehmettirsin. Biz de bize anlatıp hayatımıza tatbik edip yaşayalım. Öyle bir saat vardır ki diyor efendim o saatte edilen duaları Allah asla ve ketta reddetmez. Ona icabet eder. Bir cuma saatinde efendim Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin imamı eşliğinde efendim namaz eda edilirken bir hayvan köpek efendim havlıyor. Baya bir ses çıkartıyor. Bir anda hayvanın bir efendim bir sesi vıyık dediğiyle dönüverdiği, yani namazda hissedilir şekilde bir acı çekerek bir ses çıkarttığı duyuluyor. Sonra namazdan sonra bakılıyor ki köpek ölmüştür. Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim ona beddua etti? Sahabe diyor ki ya Resulallah ben ettim. Nasıl beddua ettin? Allah'ım senin büyük isimlerinle sana yalvarıyorum. Sen bu köpeğin çenesini kes, ruhunu kabzet gibi. Beddua ediyor yani. Yapmasaydın iyiydi. Allah'ın Teala'nın bu dua ismi azamıdır diyor. Yani ama o saate dek geldi, o duayı da etti. Saf ve inançlı bir kalple, asıl bakın inançtır. İnançtır. İmanın özü inançtır. İlim sonradan öğrenilen ve hayata tatbik edip imanın olgunlaşmasını sağlayandır. Aksi değildir bakın. Elbette biz şimdi ayeti yenice okuduk, anlamaya çalışıyoruz. İlk hadislerini sunuyoruz ama öyle bir saattir ki diyor, o saatte Allah kimsenin duasını reddetmez. O duasına icabet eder. İsmi Azam duası sebepti. O büyük ismiyle zikretti. Allah'a da el açtı, dua etti. Şimdi bizim Müslüman anlıyor ki şimdi dağılın, hayırlısından rızık arayın deyince insan rızkı bitmeden ölmez kardeş.
Allahu Teala yine buyuruyor. Ben sizi ummadığınız yerden de rızıklandırırım. Siz korkmayın yani. Eğer o rızık varsa siz dağ başına otursanız sizi Allahu Teala o rızıkla rızıklandıracak. Hiç şüphe etmeyin. Kesinlikle böyledir. Ama asıl rızık namazdır, nimettir, oruçtur. En büyük nimet imandır. O imanı size verdiyse Allah, yatın kalkın şükredin, iman edin. Yani hamd edin. İman ettiyseniz, o imanı verdiyse Allah, büyük bir nimete gark oldunuz. Dünyada en büyük zenginliğe gark oldunuz. Bunu bilin. Dünyanın en zengin insanı sizsiniz. Eğer bir vakit namazdan uzaklaştıysanız, dünyanın en fakiri, en kötü insanı sizsiniz. Çünkü dünyanın hiçbir parasıyla hiçbir şekilde bir rekat namazı satın alamazsınız. Geride döndüremezsiniz. Kaza ederim hocam. İlk saatindeki kılınan namaz gibi olmaz kardeşim. Sen hele bir de buna kayıtsız kaldın da ben buna kaza ederim diye inandıysan,